Herkese merhabalar. Yine bomba bir haftayı geride bıraktık. Sizler İnci Taneleri'nin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz ve böyle bir dizi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Azem ve Piraye yakınlaşması olacak mı? Gerçekten diğer videolarımda da bu konuyu çok değinmiştim aslında. Azem ve Piraye yakınlaşması. Tabii ki de Piraye'nin aslında Azem'den hoşlandığını biliyoruz. Aynı zamanda Azem'in de Piraye'den hoşlandığını biliyoruz. Aslında bu ikili birbirlerine kendilerini yakıştıramıyorlar. Ne Azem Piraye'yi kendine yakıştırabiliyor. Çünkü Piraye zengin bir iş kadını. Azem kendini Piraye'li olmayı yakıştıramıyor. Piraye de çevrenin baskısından korkuyor. Bu yüzden arkadaşlar bir türlü bir araya gelemiyorlar. Ama Piraye'nin ben öncülük edeceğini ve Azem'e aşkını itiraf edeceğini düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.